Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere LG televizyonumuza tabii uygulamasını nasıl indirebiliriz onu anlatmaya çalışacağız. Kumandamızda görmüş olduğunuz gibi ok işaretinin ev tuşu var. Ev tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve bastığımızda uygulamalar geliyor ekranımıza ve burada LG uygulama mağazası diyor arkadaşlar, okun gösterdiği. Ona tıklıyoruz ve daha sonrasında sağ üst tarafta arama kısmı var. Oraya tabii yazıyoruz arkadaşlar. Bazılarınız da çıkmayabilir. Televizyonunuzu güncelleme yapabilirsiniz. Yazılım güncelleme. Güncellemeden sonra belki çıkabilir. Evet, arama kısmına tabii yazdığımızda görmüş olduğunuz gibi uygulama en üst tarafta çıkmış oldu arkadaşlar. Onun üstüne tıklayarak yükle seçeneğine basıyoruz ve uygulama televizyonumuza yüklenmiş oluyor. Evet, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.